Tüm yaşamımızı etkileyen Covid on dokuz salgınının belki de nadir olarak gördüğümüz olumlu bir etkisi aslında, e, bu eserin bir nevi yazar tarafından insanlığa kazandırılması olmuştur. Avukat Mustafa Kuran'ın yetmiş beş gün boyunca evine kapanarak adalet kavramı hakkındaki düşüncelerini kaleme alması, e, aslında bunun bir örneği. Büyük bir emeğin ve ciddi bir özverinin ürünü olan bu eserin okuyucuyu zaman zaman bir iç muhasebeye, zaman zaman ise adaletin tesisi için bir mücadele gayretine teşvik edebilecek şekilde hazırlandığını görmekteyiz. Tüm bunlara rağmen, tüm bu meslek tecrübesine, hayat tecrübesine rağmen heyecanını diri tutarak kendi düşüncelerini ve bu tecrübelerini bizlere aktarabilmek maksadıyla bu eseri tamamlamaya çalışması ve tamamlamış olması onun ilmi, adaleti ve insanlık uğruna geçen ömrünün aslında kısa bir özetidir diyebiliriz. Cümlelerimi nihayete erdirmeden önce Avukat Mustafa Kuran'a bu eseri yazdığı için tekrar teşekkür ediyorum. Ee, tabii ki Yedi Veren Yayınları ve Gökhan Alperen Bayrak Bey'e de emeği geçen tüm, e, çalışanlarına da teşekkürlerimi bildiriyorum. Bu gönlü büyük, hitabeti güçlü insanın azmini tüm samimiyetimle tekrar selamlıyorum. Onun elli yılı aşkın avukatlık hayatında adaletin tesisi ve milletin yararı için harcadığı zamanın kıymetini bizlere aktardığı Allah ve Adalet Bize Yeter adlı bu eseri herkese hayırlı olmasını diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın Bakanım.